Evet arkadaşlar, 9. dersimize dair soru çözümlerimize devam edelim. Birinci sorumuza başlayalım. Üst birinci küçük azı dişinde verilen yüzeylerden hangisi bulunmaz? Üst birinci küçük azı dişi neydi arkadaşlar? Posterior dişti. Posterior dişlerde ne vardı arkadaşlar? İnsizal yerine bukkal diyorduk. Sorumuzda da arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi insizal demiş. İnsizal dişler neyde vardı? Anteriorlarda vardı arkadaşlar. Burada posterior dişten bahsettiği için cevabımızın insizal bulunmaz şeklinde olması gerekiyordu. Devam edelim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi biküspit kelimesinin diş hekimliğinde yaygın kullanışı nedir arkadaşlar? Biküspit ne dedik arkadaşlar? İki tüberküle sahipse arkadaşlar. Sahipse biküspit diyorduk arkadaşlar. Burada da bakıyoruz. A şıkkımızda iki tüberkül tepesine sahip dişlere denir demiş arkadaşlar. A seçeneğimizin olması gerekiyordu biküspitin tanımı. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Maksiller birinci premolar diş hakkında verilenlerden hangisi doğrudur demiş arkadaşlar. En uzun kron boyuna sahip diştir demiş. Yanlış arkadaşlar. Total diş boyu 2.25 santimdir demiş arkadaşlar. Bu bir dursun. Kök boyu 14 santim demiş arkadaşlar. Direkt yanlış zaten. Sonrasında arkadaşlar kron boyu 8,5 santim demiş arkadaşlar. Bu da yanlış. Kök boyunun iki katı kron boyunun ölçüsünü verir demiş. Bu da yanlış arkadaşlar. Total diş boyumuz arkadaşlar bu dişte 22,5 milimetreydi arkadaşlar. Santime çevirmek için de 2.25 santim gibi yazabilirdik biz bunu arkadaşlar. Cevabımızın B seçeneğindeki gibi olması gerekiyordu. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Maksiller birinci premolar diş hakkında verilenlerden hangisi yanlıştır diye demiş arkadaşlar. Kalsifikasyon başlangıcı 1,5-2 yaşlardır. Doğru arkadaşlar. Dişin sürmesi 10-11 yaşlardır. Doğru. Kök sayısı maksiller kaninden fazladır. Bakalım arkadaşlar, düşünelim. Bunun kök sayısı neydi? 2. Maksiller kaninin kök sayısı neydi? 1 arkadaşlar. Doğru. Gelişim lobu sayısı maksiller kaninden fazladır. Gelişim lobu sayısı arkadaşlar 4 bunlarda. Maksiller kaninle aynı yani. Cevabımız D seçeneğindeki gibi olması gerekiyordu. Pulpa boynuzu sayısı ile tüberkül sayısı aynıdır demiş arkadaşlar. Bu seçeneğimiz de doğru. Maksiller kanin ile gelişim lobu maksiller birinci premoların aynı arkadaşlar. Daha doğrusu şöyle diyeyim. Birinci molarlar hariç, birinci molar hariç. Birinci molarda 5 tane var. Geriye kalan bütün dişlerde 4 tane gelişim lobu var. Gelişim lobu sorularını bu şekilde çözersiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Burada da arkadaşlar ufak bir eşleştirme vermiş. Maksiller birinci premolar diş hakkında yukarıdaki eşleştirmelerden en doğru şekilde tanımlanması için arkadaşlar A, B ve C nasıl sıralanması gerekiyor arkadaşlar. Kök sayımız neydi arkadaşlar? Bukkal ve palatinal. Bukkal, palatinal yazayım arkadaşlar. Palatinal kök olmak üzere arkadaşlar iki tane köküm var. A2 olması gerekiyor yani. A2 olacak. Pulpa boynuzu sayısı arkadaşlar tüberkül sayısı. Tüberkül sayım neydi arkadaşlar? Bukkal palatinal tüberkülüm vardı.
O zaman arkadaşlar C ne olacak? 2 olacak. Ben ne demiştim arkadaşlar? Tüberkül sayısıyla pulpa boynuzu sayısı eşit olması gerekiyordu. O zaman B'nin de 2 olması gerekiyor. A, B ve C'nin arkadaşlar birbirine eşit olması gerekiyor. Hepsi 2 olacaktı cevabımız. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Maksiller birinci premolar dişin bukkal yüzeyi hakkında verilenlerden hangisi yanlıştır diye sormuş arkadaşlar. Ekvator hattı servikal 1/3'tür demiş arkadaşlar. Bu doğru. Bukkolingual çapı meziodistal çapından büyüktür demiş arkadaşlar. Bu da doğru. Bukkalde yer alan kökün ucu distale kıvrımlıdır demiş arkadaşlar. Bu da doğru. Sonrasında demiş ki arkadaşlar D seçeneğimizde bukkal tüberkül tepesi meziale yakın konumludur demiş arkadaşlar. Meziale yakın konumlu değildi arkadaşlar burada. Distale doğru yakındı arkadaşlar. Yanlış olan bu olması gerekiyordu. Bukkal yüzdeki mezial tüberkül sırtı distalden uzundur demiş arkadaşlar. Distalden uzun muydu? Evet arkadaşlar, uzundu arkadaşlar. Bu da doğruydu. Cevabımız D'de olduğu gibi. Bukkal tüberkül tepesi meziale yakın değil arkadaşlar. Distale yakın konumludur olması gerekiyordu. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Maksiller birinci premolar dişin palatinal yüzeyi hakkında verilenlerden hangisi yanlıştır diye söylemiş arkadaşlar. Ekvator hattı orta 1/3 0.5 mm'dir. Doğru arkadaşlar. Palatinal tüberkül tepesi distale yakın konumludur demiş arkadaşlar. Burada ne olması gerekiyordu? Meziale yakın konumlu olması gerekiyordu arkadaşlar. Bukkal tüberkülüm distale yakın. Palatinal tüberkülüm meziale yakındı arkadaşlar bu dişimizde. Yani yanlış olan şıkkımız buydu. Diğer şıklarda okuyalım ama. Bukkalde yer alan kök palatinal kökten daha büyüktür. Doğru arkadaşlar. Ne demiştik? Bukkal kök palatinal kökü gizliyor demiştik arkadaşlar. Palatinal yüz bukkal yüzden daha küçüktür. Doğru arkadaşlar. Palatinal tüberkül bukkal tüberküle göre daha yuvarlatılmış şekildedir. Evet arkadaşlar. Size gösterirken orayı palatinal tüberkülün daha yuvarlak, bukkal tüberkülün daha sivri olduğunu zaten söylemiştik. B seçeneğimizde ne demiştik arkadaşlar? Distale yakın konumludur demiş. Meziale yakın olması gerekiyordu palatinal tüberkülün. Ancak bukkal tüberkül arkadaşlar tam tersi distale daha yakın konumluydu. Evet arkadaşlar, devam edelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu sefer de şöyle bir eşleştirme tablo sorusu var. Maksiller birinci premolar dişin mezial distal yüzeyleri hakkında yukarıdaki verilen tablodaki hangi ifadenin yerlerinin değişmesi gerekmektedir demiş arkadaşlar. Mezial yüzeylerini vermiş aşağıda tanımlamış, distal yüzeylerini vermiş aşağıda tanımlamış ve bilgiler vermiş arkadaşlar. Servikal çizgi kurvatürü 1 mm olduğu söylenmiş. Bakalım servikal çizgi kurvatürü mezialde 1 mm mi? Evet arkadaşlar, 1 mm. Sonrasında arkadaşlar geldik. Distalde servikal çizgi kurvatürü düze yakın mı? Düze yakın. Demek ki A ile B'nin herhangi bir yerini değiştirmemize gerek yok arkadaşlar. Şöyle A ve B değişim olanları silelim. Marjinal kenarda gelişim oluğu bulunmaz bulunur demiş arkadaşlar. Buna bir soru işareti bıraktım. Kontak alanı büyüklüğü arkadaşlar. Mezialde daha küçük, distalde daha büyük müydü? Evet arkadaşlar. Çizerken size distaldekini daha büyük çizmiştim. Demek ki E ile F de yer değiştirmeyecek arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakalım. Marjinal kenarda gelişim oluğu. Mezialde gelişim oluğu bulunuyordu arkadaşlar. Bura mezial bulunur olması gerekiyor. Distalde gelişim oluğu pek bahsetmiyorduk arkadaşlar. Bulunmaz gibi düşünebiliriz. O zaman cevabımız ne olması gerekiyor? C ile D'nin yer değiştirmesi gerekiyor olacak arkadaşlar. Cevabımız C seçeneğinde olduğu gibi.
Evet arkadaşlar, devam edelim. Geldik. Maksiller birinci premolar dişin oklüzal yüzeyi hakkında verilenlerden hangisi yanlıştır diye sorumuzu sormuş arkadaşlar. Transvers sırtların birleşmesiyle triangular sırtlar oluşur. Buna bir soru işareti bıraktım arkadaşlar. Mezyal marjinal sırtı distale göre daha küçüktür demiş arkadaşlar. Evet, doğru arkadaşlar. Meziodistal boyutu bukkolingual boyutundan daha küçüktür. Evet arkadaşlar, bukkolingual boyutu daha büyüktür. Bukkal ve palatinal tüberkülü santral oluk ayırmaktadır demiş arkadaşlar. Bukkal ve palatinal tüberkülü santral oluk ayırıyor, doğru arkadaşlar. Bukkalde yer alan tüberkülü daha büyüktür, doğru arkadaşlar. Şimdi A seçeneğimize tekrar döndük arkadaşlar. Transvers sırtların birleşmesiyle demiş arkadaşlar. Triangular sırtlar oluşur. Burada tam tersi arkadaşlar. Triangular yani üçgensel sırtlarımız şöyle birleşiyor arkadaşlar. Üçgensel sırtlarımız birleşiyor. Ve ondan sonra arkadaşlar buradan transvers sırtımız geçiyor. Cevabımız A seçeneğinde yanlış arkadaşlar. Tam tersini söylemiş yani triangular sırtlar birleşerek transverler oluşturuyor arkadaşlar. Onu tekrardan hatırlatalım. Evet arkadaşlar, geldik 10. sorumuza. Maksiller birinci premolar dişin kökü hakkında verilenlerden hangisi doğru demiş arkadaşlar. Meziobukkal, distobukkal, palatinal kökleri vardır arkadaşlar. 3 kökten bahsetmiş. Burada bizim 3 kökümüz yok arkadaşlar. Trifurkasyon noktası gözlemleri demiş arkadaşlar. Bifurkasyon olması gerekiyordu. 2 köke sahip çünkü. Bukkal kök daha büyük ve uzundur demiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şıkkımız doğru. 3 köklüdür demiş. Hayır arkadaşlar, 2 köklü. Palatinalinde 2 kök bulunur demiş arkadaşlar. Palatinalinde 2 kök bulunduğu zaman arkadaşlar şöyle oluyor. Palatinalde 2 kök yok. Tek kök var. Bunu da söyleyelim arkadaşlar. Palatinalinde 2 kök olmaz. Bukkalinde bir kök, palatinalinde bir kök olmak üzere 2 köke sahiptir arkadaşlar. Ve bukkal kök daha büyük ve uzundur arkadaşlar. Cevabımız C seçeneğinde olduğu gibi olması gerekiyordu. Evet arkadaşlar, genel olarak soru çözümlerimiz bu şekildeydi. Bağlantılar kısmından bizlere abone olabilirsiniz, takip edebilirsiniz. Web sitemize bakabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir sorunuz olursa ulaşabilirsiniz. İyi günler dilerim.